Aranın ardından yeniden birlikteyiz. Marmara Denizi'nde avlanmaya çıkan balıkçılar köpek balığı sürpriziyle karşılaştı. Balıkçıların ağlarına her biri yarım ton çeken iki köpek balığı takıldı.
Bu küçük çocuğu ağlatan köpek balıkları. Canlı değiller ama görüntüleri bile korkutmaya yetiyor.
İlk defa görüyoruz, korktu. Ağlama oğlum, o balık balık.
Her biri yarım ton çeken iki dev köpek balığı Marmara Denizi'nde ava giderken avlandı. İkisi de balık sürülerini takip ederken balıkçıların ağlarına takıldı.
Ağdaki balıkları yemeye gelmiş, 5 gün sürede denizde kalmış.
Köpek balıkları iş makinesi yardımıyla tezgaha yerleştirildi. Kenan Balcı'ya ait balıkçı dükkanı meraklıların akınına uğradı. Balcı köpek balıklarının dişlerinin keskinliğini uygulamalı olarak gösterdi.
Ne kadar derece keskin olduğunu buradan göreceksiniz.
Köpek balıkları önümüzdeki günlerde dondurularak Canlı Balık Müzesi'ne kaldırılacak.
Evet, bu görüntülerle ana haber bültenimizi burada noktalıyoruz. Az sonra Onur Yıldız spor gündeminden başlıklarla karşınızda olacak. Güzel bir pazar akşamı geçirmeniz dileğiyle, hoşçakalın.